Ey maşallah, derya kuzusu bunlar. Sadece tuz var efendim. Bizim köftede sadece tuz var. Kamil Koç beni özel olarak Trabzon'dan getirdi buraya köfte yapmak için.
Burası hepimizin yakından tanıdığı Akçakoca yolu üzerindeki meşhur Akçaabat köftecisi. Gerçek Akçaabat köftelerinde şahane bir kampanya başlatmışlar. Canınızın isteyeceği her şeyi kampanya dahil etmişler, fiyatı da çok uygun tutmuşlar.
Bir kilo köftemiz efendim. Tek kişilik salata, tek kişilik piyaz yanında. Yetmedi devam. Patatesleri yanında ikram. Yetmedi devam. Pilavlar ikram. Yetmedi devam. İçecekler ikram. Mezelerimiz ikram. Akçaabat'tan getirmiş olduğumuz baklavamız ikram. Bu masanın fiyatı sadece 1750 TL. Bir porsiyon köfte, salata, mezeler, tatlı, içecek sadece ve sadece 400 TL.
Köfte ısmarlamasını istediğin arkadaşına videoya göndermeyi unutma. Tüm detaylar açıklamada.